Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şehrimin tadında yine devam ediyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Şimdi onları göstereceğim bir de lan. Onlara göstereceğim bir de. İşte 10.000 ekmek yapmaya çalışacağız. Arkamızdaki köpeğin rengi değişmişti. Ama gelmemiş. Yani olmamış. Az önce izlediğim videoda. Bir de ne yeni güncellemelerde bir de 20.000 skorda bakın şurada hemen şu kenarda böyle bir ateş işareti var, onun altında böyle hızlıca gidiyor ya. O her 20.000 olduğunda altımıza bir motor geliyormuş. Yani motorla gidiyormuşuz. Bir de oyuna deprem eklenmişti ama onu da bilmiyorum. Son 17.000 motorun gelmesine. Gece artıyor zaten. Buradan. Ha, güncelleme geldi. İnşallah o ekmekler gitmemiştir. Evet, gitmemiş. Bakalım gelmiş mi? Yok. Herhalde motor geldi. Motor güncellemesi. Skorumuz da gitti ya. Neyse zaten 20.000 yapsaydık bile. Çünkü yani böyle oyun attığına göre güncelleme geldi. Yani. İyi, ekmeklerimiz şey olmamış yani. Oyun kapandı diye. Donk diye ses geliyor. Neyse. Kaç. Alalım.
This is my aqua.
Tamam, reklam bitti. Ya şey olduk ya, akşam geldi. Ekran sallanıyor bir de. Eskisi daha güzel. Hareket etmemiz de zorlanıyor. Yani oynayanlar bilir. Hareket Zorlanıyor. Hayda. Tamam, girdim oyuna, bir şu motoru alamadık. İkide bir sıfırlanıp sıfırlanıp duruyor. Hep burada kekolar, keko yüzünden. Ayşe teyzeleri gördüm bu arada. Oğlum 2000 olmuş ya. Biz bu motoru nasıl alacağız? Aha sarı kulağı. Sarı kulağı geldi. Otobüsün önüne atladım, sadece yavaşladım lan. Az önce. Son 16.000 yok 15.500 yani. Aha çiçek. Nerede o peşine girdik ya çiçek bacı yüzünden. Bacı yüzünden. Arabaya çarpıyoruz neredeyse. Neyse tamam. Haydi. Ya şöyle bir 9000 ekmek yapalım. Ben de zaten 20.000 puan toplayıp size gösteririm motoru. Ben amacım zaten motoru göstermek değil. Amacımız oyunu bitirmek yani bana göre. 10.000 ekmek toplayınca oyun bitmiş sayılıyor. Zaten tüm kostümleri açtık. Yeni gelen güncellemeleri de shorts olarak yayınlayacağım. Zaten yani oyunu bitirdiğimizde zaten ayrıyetten bir video çekmeyeceğim için. İnşallah bu sefer yapacağız. 20.000 yani.
Acaba o motor hep mi bizde kalacak yoksa birkaç dakika mı yani? Onu bilmiyorum. Hayda. Elektrik faturasını ödemiyorlar. Şey bir de bir tanesi yorumlara ne yazmış? Adamın yorumlarına yani bu oyunu yapan. Elektrik kesintisi. Oğlum o kebap vardı lan orada. Kebap alınca keko peşimize düşmüyor. Neyse. Yorumlara şey yazmış. Elektrik kesilince. Hayda. Elektrik kesilince sizlere elektrik kesildi mi diye bağıran adamlar olsun. Mışlar. Şunları kebap sandım ya. En azından keko peşimize düşmezdi. Ayşe teyzeleri gene gördüm orada arkadaşlar. Geçti. Keko nasıl uçuyor ya? Allah Allah. Sarı etkisi işte. İnşallah motor da bu kadar kısa değildir. Neyse güzel 6000 yaptık. Bir 14.000 daha yaparsak çok güzel olacak. Yani motor alıp test etmiş olacağız. Hı. Bir bu eksikti zaten. Ramazan davulu. Neyse en azından bayağı bir ekmek toplamamıza yarıyor ve yani şey, aha kebap çıktı. Şimdi Keko'dan şey almayacağız. Yani Keko karşımıza çıktığı zaman bizi görmeyecek. Aa, gene Ayşe teyzeleri gördük.
Gene gördük Ayşe teyze gibi. Oo, iki tane çöpün üstüne basınca ilk çöpün etkisi geçtiğinde ikinci çöpün etkisi de geçiyor. Oha, bir tane daha kebap. Evet, Eskişehir tabelası. O güzel, 10.000 yaptık yani. Kilometremizi bir bunun gibi 10.000 daha yaparsak motoru alacağız. İnşallah süresi yoktur. Umarım. 12.000 oldu, son 8.000. Hı, şimdi görmeyecek.
Oo, bu dayım bizdenmiş lan.
Hı. Bu dayı bizdenmiş lan. Bu dayı bizdenmiş lan. 15.000 olmak üzere, son 5.000 kilometre mi? Ya kilometre değil de. İşte o 5000 mesafe kaldı işte. Neyse artık. Metre olabilir ama o. Veya santimetre olabilir. Keşke çiçekçi bacının. Allah Allah ya. Ya 15.000 oldu, oyundan attı bir anda ya. Yemin ediyorum. Köpeğin rengi de değişmemiş. Oğlum o ne lan öyle? Ya ne güzel 16.000 yapmıştık ya. Kaç olmuş? 9.000 olmuş, evet. Ben bir 20.000 kilometre yapıp geliyorum. 5.000 kilometremiz oldu. İlk 5.000. Evet, 10.000 kilometremiz oldu. Kilometremiz pardon. Evet, 15.000 kilometremiz oldu. Bundan sonrasında yani kayıt açarak devam edeceğim. Yani kaydı açık durdurarak çünkü az kaldı. 16.000 oldu şu an zaten, evet. Bayağı bir ekmek de topladık. Bu bölüm motoru göstereceğiz diye galiba final yapacağız. Bence de. Çünkü 10.000 ekmek oldu.
17.000 oldu. Yani ekmek sayımız. Ekmek sayımız bayağı bir arttı ve kilometremiz de 17.000 oldu. Hatta 18.000 olacak. 100 kilometre sonra. Ya ben kilometre diyorum da Allah'ım ya Rabbim ya. Oy oy. Yaptığım işte. Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, bu sefer 5000 10.000 falan diye şey yapmayacağım. Direkt size 20.000'i göstereceğim. Ve motorumuz gel. Arkadaşlar deprem geldi şu an, deprem yazdı. Yani ana ekranda. Oha. Binalar yamuldu lan. Ne oldu oğlum? Binalar yamuldu. Şimdi böyle mi kalacak yani oyun? Birazdan düzelir ya bence. Böyle kalmaz yani. Neyse, düzeldiğinde ben şey yaparım. Ve motorumuz gelmedi. Evet. 10.000 ekmeğimizi yaptık ama maalesef çok denedim video dışında. Geldi yapacaktım ama gelmedi oldu. Yani 10.000 ekmeğimizi yaptık ama yok, izle kazan diye bir şey de yok zaten. Aynen. Finalimizi yaptık. Ben yaptığım zaman shorts olarak yayınlarım zaten. Neyse, videomuz bu kadardı. Bir serinin daha sonuna geldik. Bence güzel bir oyundu. Yani Super Bear Adventure'da artık ne yapabilirim bilmiyorum. Başka oyun önerileriniz varsa, yani Brawl Stars falan, SBA oyuncusu diye SBA illa hep SBA kanal videolar atacak değilim. Yani neyse. Neyse, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.